Hadi.
Baba.
Efendim.
Bebeği acı.
Hadi düz dur. Düz dur. Evet. Hadi merhaba yapalım. Sen yap merhaba. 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 Evet, öbürünü. Öbürünü, öbür ayağı. Evet. Merhaba. Merhaba. Hadi sen yap. Sen tut yap. Sen tut yap. Evet. Sen tut yap. Öbürünü, bunu. Hadi. Tamam, aldım onu. Hadi merhaba. Merhaba. <laughs>
Anne
Merhaba bunda. Bunu da merhaba. Hadi merhaba. Arkaya koy. Arkaya koy bakayım. Koy bakayım arkaya. <laughs> Merhaba. Merhaba. <laughs> Merhaba. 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 Evet, indir. Hadi böyle merhaba yap. Merhaba. Evet, aferin. Aç bacak.